Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle beraber ÖSYM tarzı soruların çözümlerini gerçekleştireceğiz. Bu arada ben Yağmur Hoca, bilmeyenler öğrensin arkadaşlar. Şimdi bakın ilk sorumuza başlıyoruz. Günümüzde enzimler gıda, ilaç ve kimya endüstrisinde dericilik, boya ve temizlik maddeleri üretimi gibi konularda, biyoloji ve biyoteknoloji bilim dallarında, tıp, tarım ve veterinerlik alanlarında yaygın olarak kullanılmaktadır. Örneğin proteaz enzimi elde kalan fotoğraf filmlerinin içindeki gümüşü elde etmek için jelatini çözer. Buna göre enzimlerin farklı alanlarda kullanılabilmesini sağlayan en önemli özellikleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle burada bakın proteaz enzimini fotoğraf filminde kullanmış. Fotoğraf filminde kullanması demek bu enzimin demek ki cansız ortamda da çalışabildiğini gösteriyor. Ben bir kere soruyu okur okumaz öncelikle bunu çıkardım. Ayrıca enzim için yine söylüyoruz, ortamın canlı ya da cansız olması fark etmiyor. Yani her türlü çalışıyor. Bakın şimdi ilk önce de diyor ki protein yapılı olması. Bakın hücre içinde de çalışsa bu enzim, hücre dışında da çalışsa bu enzim protein yapılıdır zaten. En önemli olay özelliğine bakacağız. Genetik bilgiye göre sentezlenmesi. Protein genetik bilgiye göre sentezleniyorsa her türlü bu da yine önemli bir sebep olamıyor. Düşük sıcaklıkta yapısının bozulmaması. Bakın cansız ortamlarda da etkilerini gösterebilmesi. Yani bir enzimin her ortamda rahatlıkla kullanılabilmesinin sebebi nedir? Canlı ya da cansızlıkla alakalı bir etmendir arkadaşlar. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Enzim miktarının sabit tutulduğu, pH ve sıcaklığın optimum olduğu bir ortamda substrat derişimi arttıkça tepkime hızının belirli bir noktaya eriştikten sonra sabit kaldığı görülmektedir. Bir kere burada bakın bize sorunun kökeninde zaten şu şekilde başladı. Diyor ki bize soruda enzim miktarı sabit tutulduğunu söylüyor. Enzim miktarım sabitse burada arkadaşlar nedir? Enzim miktarı sabit olduğu için bir yere kadar substratla muhatap olacak. Ondan sonra diyor substratla muhatap olmayacak. Çünkü enzim substrata ne yapacak arkadaşlar? Enzim substrata doyar, zaten zirveye ulaşmıştır. O yüzden birinci öncülümüz doğrudur. Substratın yapısının değişmesi önemli değil. Çünkü zaten substrat her türlü neye dönüşecek sevgili arkadaşlar? Ürüne dönüşecek. Geçici olarak bağlanması tepkime hızını arttırmaz bu arada. Yani ürüne dönüşmesi gerekiyor. O yüzden cevabımız direkt olarak A seçeneğidir. Katalaz zararlı hidrojen peroksitin suya ve oksijene dönüştürülmesine yardımcı olarak hücreleri hasardan koruyan bir enzimdir.
Bir öğrenci farklı sıcaklıklarda katalaz aktivitesini nasıl etkilediğini araştırıyor. Tabloya göre bilgiler verilmiş bakın. Tepkime yok demiş bir kere. Tepkime olmamasının sebebi belli. Sıcaklık 60 derece. 60 derece sıcaklıkla tepkime olmaz. Hızlı tepkime verilmiş. Bakın değerler verilmiş. Çok hızlı, daha hızlı tepkime verilmiş. Tüp 1'de sıcaklık ve pH normal değerleri getirilirse tepkime kesinlikle başlamaz. Sıcaklık zaten yüksek olduğu için enzimin yapısı bozuldu. Tekrardan nasıl çalışabilsin? O yüzden zaten birinci öncülümüz net olarak yanlıştır. İnsan hücrelerindeki koşullara benzer fiziksel koşullara sahip olma olasılığı en yüksek olan test 2 tüpüdür. Şimdi test 2'ye bakıyorum bakın. Arkadaşlar ne yapmış? Test 2'de işte damlası verilmiş ve hızlı bir tepki sonucu doğurmuş mu? Evet, hızlı bir tepki doğurmuş. Katalaz enziminin optimum pH değerinin 8, sıcaklığının da 2. Evet bakın optimum pH 8 ve 20 iken ne olmuş bakın burada arkadaşlar? Çok fazla hızlı tepki vermiş. Yani 3. öncü de doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü soru çıkmış bir soru ÖSYM'de arkadaşlar. Diyor ki koenzim olarak görev yapar. Şimdi bakın koenzim dediğimiz şeyin organik yapılı olması lazım. Bu hep karıştırılıyor. Şimdi organik yapılıysa bu enzimin yapısına katılacak olan kimdir? Organik yapılı olan zaten yapısına katılacak olan vitamindir. Kofaktör deseydi arkadaşlar o zaman minerali gözetecektik. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda pasif olarak salgılanıp görev yapacakları yerde aktif hale getirilen bazı enzimler gösterilmiştir. Buna göre ifadelerden diyor hangileri doğrudur? Bir enzimin farklı yapıdaki moleküller tarafından aktifleştirebilmesi. Bakıyorum hidroklorik tarafından, klorik asit tarafından aktifleştirilmiş. Evet arkadaşlar, bir enzim farklı bir molekül tarafından aktifleştirilebilir. Aktifleşen bir enzim aktivatör olarak görev görür mü? Evet, bakın pepsin pepsinojeni tekrar pepsine çevirmiş. Yani aktivatör olarak ne yapıyor? Görev alabiliyor. Enzimlerin aktifleşmesi için üretildikleri hücre içerisinde olur. Hayır, illa üretildikleri hücre içinde olmasına gerek yok. Bakın tripsinojenden yola çıkalım. Tripsinojen nerede üretiliyor arkadaşlar? Pankreasta üretiliyor. Nerede aktif hale getiriliyor? İnce bağırsakta aktif hale getiriliyor. Üçüncü öncül doğru değildir. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, devam ediyorum. Altıncı sorumda diyor ki karbonik anhidraz bölgesinde çinko iyonu içeren bir metaloenzimdir. Aşağıdaki karbonik anhidrazın saniyede 10 milyon reaksiyon hızının gerçekleştiği bir reaksiyon verilmiştir. Buna göre karbonik anhidraz enzimi ile ilgili hangisi doğrudur? Bir kere karbonik anhidraz gördüğünüz gibi arkadaşlar tersini çalışıyor. Yani çift yönlü çalışıyor. Ürünü aynı zamanda substratıdır. Evet, ürünü oluşturmuş, dönmüş onun substratı olmuş. Birinci öncü zaten doğru.
Çift yönlü çalışıyor bakın, hem sağa hem de sola çalışıyor. Bir kofaktöre ihtiyaç duyar demiş. Her türlü kofaktöre zaten ihtiyaç duyulacaktır bu noktada. O yüzden üçüncü öncüle doğru. Hücre dışında aktivite falan göstermez. Hücre içinde gerçekleşen durumlardır bunlar arkadaşlar. Dördüncü öncülümüz doğru değildir. Üç öncülümüz doğrudur ve cevabımız C seçeneğidir. 5 öğrenci 4 farklı değişken enzimle katalize edilen bir reaksiyonun hızı üzerindeki etkisini araştırmak için bir dizi deney yapmıştır. Her deneyde öğrenciler substrat konsantrasyonu, pH ve sıcaklık ve enzim konsantrasyonu değişkenlerinden birini değiştirirler ve elde ettikleri sonuçlar aşağıdaki gibi gösterirler. Sonraki gün öğrenciler grafiklerden yatay eksenine değişkenin ismini yazmadıklarını fark ederler. Yatay ekseni yazacağız. Şimdi dikeyde reaksiyon hızı ama yatay eksendeki ne olabilir onu bulacağız. Şimdi bakalım. Diyor ki buna göre diyor hangi fikir doğrudur? Şimdi bakın. Birinci değişkene bakıyoruz. Önce artıyor, sonra azalıyor. Şimdi birinci değişken ne olabilir? Sıcaklık olabilir. Tamam mı? Şimdi yani Alp Giray'ın söylediği doğru olabilir. Ve Meleğin söylediği doğru olabilir. Öyle değil mi? Devam ediyorum. İkinci değişkene baktığımda artmış. Sonra azalmış. Bu ne olabilir arkadaşlar? pH olabilir. Aynı şekilde. Bu arada bir numara pH de olabilir. İki şeyi işaretledik. Ama bu enzim olamaz zaten. Direkt kafadan gitti. 3'e bakıyorum, arttıkça artmış. O zaman reaksiyon hızı arttıkça ne miktarı artar? Enzim miktarı artacaktır. Net. Ne olmuştur arkadaşlar? Burada bakın reaksiyon hızı artmış. Normal sonra daha sabit devam etmiş. Burası da substrat olacak. Cevabımız da A seçeneği olacaktır. 8. ve son sorumla devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki bir hayvan hücresinde enzim sentezi sonucunda aşağıdaki moleküllerden hangisinin miktarı artar? Ya sentez yapıyorsun sen. Sentez yaptığın yerde su artacaktır. Dehidrasyon sentezi arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çapla kalın arkadaşlar.